Merhaba değerli spor severler. Bugün 27 Haziran 2024 günlerden Perşembe Gençlik ve Spor Bakanlığı yaz spor okulları açılış törenine boks branşını temsilen katılmış bulunmaktayız. Şu anda görmüş olduğunuz alanda çeşitli branşların tanıtımları yapılacaktır. Şu anda hazırlık aşamasındadır. Size iyi seyirler diliyorum. Ayrıca bizlere bu imkanları sağlayan Gençlik ve Spor Bakanımıza, Spor Genel Müdürümüze, Ankara Gençlik Spor İl Müdürümüze, Spor Hizmetleri Müdürümüze, Şube Müdürümüze, tüm teknik ekibe teşekkür ediyor. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar, ilk olarak bizim boks standını size göstermeyi uygun gördük. Ankara Boks Okulu sporcularımızla beraber buradayız.
Ellerini kaldır. Kaldır ellerini. O sert değil. Dokunun birbirinize.
Ses kontrol.
Kaldır elini, kaldır elini.
Ses kontrol. Ses. Ses. Ses.
Kafanı ver.
Evet. Ses kontrol. Ses deneme. Ses bir.
Hadi gidelim. Orhan bende.
Ses kontrol.
Ses. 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 Sayın Genel Müdürüm, Sayın Daire Başkanım, Sayın İl Müdürüm, kıymetli misafirler, değerli katılımcılar. Gençlik ve Spor Bakanlığı spor okullarımızın açılış törenine hepiniz hoş geldiniz.
Çocuklarımızı ve gençlerimizi spora yönlendirmek, spor kulüplerine sporcu kaynağı sağlamak ve toplumda spor kültürünün oluşmasına katkıda bulunmak amacıyla her yıl ülkemiz genelinde 3-18 yaşları arasında bulunan bireylere yönelik Gençlik ve Spor Bakanlığı Spor Okulları ve Gençlik ve Spor Bakanlığı Engelsiz Spor Okulları çalışmaları yürütülmektedir.
İlimizde 25 ilçe, 52 branşta Gençlik ve Spor Bakanlığı spor okullarımız faaliyete devam etmektedir. Program akışımızı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, protokol konuşmaları, sporcularımızın gösterileri, hatıra fotoğrafı ve kapanış. Şimdi sizleri Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Türk sporuna hizmet eden büyüklerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Ben sporcuyum.
Zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim. Mustafa Kemal Atatürk.
Konuşmasını yapmak üzere Gençlik ve Spor İl Müdürümüz Sayın Mustafa Çelik'i kürsüye davet ediyorum. Arz ederim.
Sayın Genel Müdürüm, bakanlığımızın kıymetli temsilcileri, kıymetli mesai arkadaşlarım, değerli antrenörlerimiz, değerli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler ve geleceğimizin teminatı, Türkiye'mizin güçlü geleceği, sevgili gençler, sevgili çocuklar, hepiniz Gençlik ve Spor Bakanlığı Spor Okulları açılış törenine hoş geldiniz.
Bize konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.
Konuşmasını yapmak üzere Spor Hizmetleri Genel Müdürümüz Sayın Doçent Doktor Veli Ozan Çakır'ı kürsüye davet ediyorum. Arz ederim.
Gençlik ve Spor Bakanlığımızın çok kıymetli yöneticileri, değerli başkanları, arkadaşlarımız, Sayın Müdürüm, İl Müdürlüğümüzün kıymetli çalışanları, mesai arkadaşlarımız, antrenörlerimiz ve tabii ki bugünün gerçek kahramanı sevgili çocuklar. Yaz Spor Okulları açılış törenine hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi yine Gençlik ve Spor Bakanlığımızın tüm halkımızın hizmetine sunduğu ücretsiz hizmetlerimizden birisinin açılışı için buradayız. Yaz spor okulları bizim için çok önemli. Her türlü sportif faaliyetin temeli sizin de bildiğiniz gibi altyapıda küçük yaşlarda başlar. Ben konuşmamı çok uzatmayacağım çünkü biliyorum ki hepimiz bu tören
Müdürümüze konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum.
Şimdi sporcularımızı gösterilerini yapmak üzere sahneye davet edeceğiz.
Gösterilerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Antrenör ve sporcularımıza gösterilerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Breakdance ekibimizi gösterilerini yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Sporcularımıza gösterilerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Capoeira ekibimizi gösterilerini yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Gösterilerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Bu hatıra fotoğrafı çektirmek için kulübümüzü, antrenör ve sporcularımızı sahneye davet ediyoruz.
Evet, hazırız genel müdür.
Çok fena boks oldu. Böyle kaldırıyorlar. Diyorlar ki biz bilmiyoruz falan diyor. Ben size...
Evet. Kırmızı. Kırmızıyla devam ediyor.
Evet. Oo, sertlik var herhalde biraz.
Ben de böyle bilen hocalar gibi. Düşürme gardını, düşürme artık kafanı. Oyna.
Oo, karşı taraf.
Tek tuttu arkadaş.
Karşı tarafta.
İsterseniz denemeyin.
Yok, ben bir denemeyi düşündüm de karşı taraf çok sert geldi bana.
Evet.
Şu ikili ciddi ciddi vuruyor yani.
İzlemekle yetinelim bence.
Baksana. Kızlar da bulduğu zaman açıyı tak diye.
Evet, çok yakın durmayalım, bize gelir.
Bak.
Evet.
Kolunu yüzünden ayırıyorsun. Bak onu bak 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 ona bak. Hep burada. Çeneyi koruyor.
Hocamız kim?
Hocamız
Ercan abi çok ilgini çekti Ercan abi. Mustafa Yardım.
Mustafa Yardım. Hocam karşıda da hocam var mı?
Eyvallah. Hocam inşallah bu olimpiyat 92 altın bekliyoruz inşallah.
Mustafa Yardım'ı temsil ediyoruz aynı zamanda.
En az iki. Bakalım.
Kom koordinatörü.
Çok biliyorum hocam. Eryaman'da da. Yeni bu senazlar geliyor. Vallahi yeni şampiyonlar geliyor. Orada Samet'le Tuğrul var.
Yalnız orada birazcık daha giderse olay onları ayıramayacağız gibi geliyor.
Evet. Hadi çocuklar kolay gelsin. Başarılar size.
Evet, dikkat edin kendinize. Teşekkür ediyoruz.
Çekilelim. Gelin, gelin böyle.
Gel, gel.
Böyle gelin.
Gökhan bir resim al bizi oradan.
Kızları şöyle alalım.
Gel. Gel.
Hocam kim güzel yapıyor? Bir bakalım.
Şimdi bir dakika. Yapsın bir miniğimiz. Çok güzel. Aferin. Süper. Aferin. Hadi bakalım. Mücadeleye devam. Aferin. Yürü. Yürü bakalım. Şimdi buradan en iyiyi bekliyorum. Genel müdürüm olimpiyatlara getirecek onu Paris'e. Kim iyi bir kız. Hazır mıyız? Bir kişi. Kafayı gözü yarmak yok.
Tamam sen çık. Tamam sen gel.
Dur. Oraya kadar da kabul ediyoruz. Tamam. Evet, 1, 2, başla. Süper. Hop. Evet. Ve 6 saniye genel müdürüm. 6 saniye. Öyle mi? Şöyle genel müdürüm. 2 kişi biz alalım. 4 kişi de onlar olsunlar. Olur mu? Hocam hemen bir olsun. Tamam sen gel. Aldık genel müdürüm. İkimiz genel müdür. Dördümüzüz. Evet, 4'e 4.
Genel müdürüm üçte bitsin. Üçte bitsin.
Ben en son 15 sene önce manşet aldım.
Tamam, sen geç öne pasör. Dördümüzüz. Sen de oraya geç. Genel müdür de orada. Evet. Şöyle. Beşte bitsin, beşte. Beşte olacak. Hadi bakalım. Dört kişi mi
Abi biraz buradan çekelim.
Hadi ben de oynayayım. Dışarıda. Bir araya gelmeye gerek var mı? Biraz iyi hazırlanmışlar gibi.
Evet. Ekip sağlam. Merhaba.
Rugby mi diyelim?
Burası Amerikan futbolu. Hoş geldiniz. Hacettepe mi?
Hacettepe Üniversitesi.
Bizim şey Berker, bizim Berker'in takımı değil mi ya? Eskiden oynuyordu siz de, şimdi koçluk yapıyor değil mi?
Koçluk mu yapıyor ya?
Tabii canım.
Oynamış mı?
Nasıl gidiyor lig?
Bayağı da
Ne yaptınız en son sezon?
Pro Lig'de ikincilik şampiyonu olduk. Ama
Güzel oluyor. Şey, KBS üretiyor ya.
Depodaydı. Macarların bize hediye etti değil mi?
Evet. Türk yapımı var.
Yapıyor mu? Kolay gelsin gençler.
Olmaz olur mu genel müdürüm? Serdar Hocam bir pislik alabilir miyiz genel müdürüm?
Hemen getiriyorum.
Yani oynar mısınız?
Yok, hiç bilmem.
Öyle mi? Evet arkadaşlar, bir sporcumuz daha geldi şu an.
Ama bir dakika, arkadaşlar. Bana bir gol attırın.
Bak.
Görüyorum abi.
Ya bak bende ne taktikler var. Kolasına başla. Dışarıda. Dışarıda. Nasıl keyifler? Genel müdürümüzü biraz hızlı gezdiriyoruz.
Evet. Hoş geldin. He? Yarın İstanbul'da olacak.
Alayım mı eve? Faydası var mı?
Var.
He? Kaç kilometre gidiyoruz?
50'ye yakın.
Hadi ya, 50 kilometre.
Daha fazla bilmem ben.
50 yapıyor mu hocam 50 kilometre?
Yapıyorlar.
Roller'la.
40-50 kilometre arası müsabaka şeyleri oluyor.
Hayır, o değil. Burada roller üzerinde.
Ha, bir saat binerse 30 kilometreye yakın biniyorlar ortalama 30 kilometre.
Yeni başlayanlar kim?
Yeni başlayan arkada var, burada var.